Baba, iki ayağı sakat olan baba. Kalkıp da çocuğunu götürüyorsun baba. Allah hak yolundadır. Bu zulüm bitecek. Bu zulüm bitecek. Gitsin Kandil'de millet. Bu çocuk devlet olmasa namus olmaz.
Peki ne hissediyorsunuz siz?
Biz ama bu çadırda adalet vardır. Süleyman Soylu'ya sesleniyorum, teşekkür ederim.
Bugün de bir tane evladımız geldi. Yani çok sevinçliyiz, çok mutlu olduk. Sanki benim kızım gelmiş gibidir. Yani çok mutluyuz. 14 aile oldu. Bütün ailelerine de sesleniyorum. Gelin evlatlarını isteyin. Burası boş oturmak değil. Biz hepimiz de Allah'ın izniyle evlatlarımızı buradan alıp sonra gideceğiz. Allah bu sevinci bize de yaşatır inşallah. Çok mutluyum, çok sevinçliyim.
Biz çok sevinç içindeyiz. Biz her gün bütün annelere biz sesleniyoruz. Biz diyoruz buraya kayıt olmayan da herkes gelsin. Bütün anneler gelsin. Burada otursun. Bir ümit beklesinler. Biz biliyoruz ki biz bir ümidimize kavuşacağız. Bugün bu aile kavuştu. Biz o kadar ki sevinçiz. Sanki benim çocuğum gelmiş. Hem üzülüyorum hem de gülüyorum. Sevinç içindeyiz. İnşallah Allah'ın izniyle bizim çocuklarımız da öyle bize kavuşacaklar.
İki ayağı sakat.
Kavuşturur ve artık bu hasretlik biter. İnşallah biz de evimize döneriz.
Yani onlar HDP.
Hepimiz burada eylemimizde.